Türkiye Gaziler ve Şehit Aileleri Vakfı, terör örgütüne destek açıklamaları ile gündeme gelen Ezhel mahlası ile bilinen rap sanatçısının bağışını kabul etmedi. Ezhel mahlası ile bilinen rap sanatçısı kazandığı bir tazminatı TÜGŞAV'a bağışladığını sosyal medya hesabından paylaştı. Bunun üzerine tügşav, bölücü terör örgütüne destek açıklamalarıyla gündeme gelen kimseden bağış kabul etmeyeceklerini belirterek açıklama yaptı. TÜGŞAV'dan yapılan açıklamada şöyle denildi: Ezhel ismiyle bilinen bir sanatçı kazandığı bir hakaret davasından aldığı tazminatı vakfımıza bağışlamıştır. Bölücü terör örgütüne destek açıklamalarıyla gündeme gelen ve Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ne girişi yasak olan hiç kimseden bağış ve yardım kabul etmiyoruz. Yarın sabah vakfımız hesabına aktarılan bağış miktarı kişinin hesabına iade edilecektir. Ola ki bir gün hakkındaki iddialardan aklanır ve Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ne giriş yapabilirse, bağışını bizzat yapması için kendisini vakfımıza bekleriz. Ayrıca paylaşımda Ezhel'in daha önce terör örgütüne yakınlığı ile gündeme gelen paylaşımlarına yer verildi.